Düşük hacimli uzun yol motorları, düşük hacimli dual sport motosikletler son yıllarda revaçta ama bu revaca karşılık firmalar ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. İnsanlar bugüne kadar kendi istekleri doğrultusunda ne bileyim C R F iki yüz elli L'yi alıp deposunu büyütüp işte çanta takıp rüzgarlık takıp bir şeyler yapıp uzun yola daha uyumlu hale getirip belki ön dişiyi küçültüp, yok ön dişiyi büyütüp arka dişiyi küçültüp, evet doğrusu buydu. Uzun yola uygun hale getiriyorlardı düşük hacimli motosikletleri. Çünkü uzun yola çıkan insan, yani uzun yoldan kastım böyle birkaç gün üst üste işte günde üç yüz kilometre beş yüz kilometre sürülen yolculuklardan bahsediyorum. Bunlar için ne gerekiyor? Büyük depo, konfor, işte seleyi düzeltiyorlar, bir şeyler yapıyor, rüzgarı kesiyorlar. Dayanıklılık, motosiklet elimde kalmasın yani ben bir ay boyunca her gün beş yüz kilometre bineceksem her gün yok grenaj düştü, yok depo delindi falan, bunlarla uğraşmak istemem. Dolayısıyla işte güvenilir markaların amaçlarına uygun motorlarını alıp konforlarını artırarak istedikleri şeyi elde etmeye çalışıyorlardı. Fakat bu talep öyle bir hale geldi ki artık hani herkes aynı şeyi yapar oldu. dört yüz iki D R Z dört yüz olsun, C R F iki yüz elli, V R iki yüz elli. Ee, genellikle zaten uzun yola gidecek olan insanlar böyle süper sport gibi ba-, belli koşullarda düzgün performans veren motorlardansa her yolda gidebilen motosiklet arayışı içerisinde oluyorlar. Ya işte böyle enduro'ya yönelik işte hafif zor, hafif zorluk derecesine sahip arazi koşullarında da gidebilecek, yani konforundan pek bir şey kaybetmeyecek motosikletler. Ya da işte Y B R gibi, C B F gibi hani o sınıftaki motosikletler. Niye onlar? Çünkü bu motosikletler çok fazla kullanılıyor. Bu motorlardan anlayan usta çok fazla. Artık kendini kanıtlamış, yüz binlerce kilometre ku-, kullanınca neresi ne sorun çıkıyor, yanımızda, yanımda ne taşımam lazım, hangi ustaya ne demem lazım ya da internette arama yapınca yüz binlerce sonuç elde edebiliyorsunuz. Yedek parçası da bol bulunuyor dünyanın her yerinde çok kullanıldığı için. Yani amaç dayanıklılığa doğru evrilmeye başlayınca firmalar bunlara uygun motosiklet üretme çabası içerisine giriştiler. Peki neden düşük hacimli? Ya düşük hacimli ama belli bir raddeye kadar, bu yine kullanıcının talebine göre ama genel talep şu doğrultuda: belli bir yere kadar hızlansın, trafikte işte arabaların çoğundan daha hızlı bir şekilde hareket ede-, edebileyim, aralardan geçip kaçabileyim yani. Şu trafikten yüzde on daha hızlı gitme şansım olsun ve az yaksın. Yani belli bir hacmi geçtiğiniz zaman, belli bir performans, işte son hızı şöyle, bu kadar iyi hızlanıyor, torku bu kadar falan dediğiniz zaman çok fazla yakmaya başlıyor. E, zaten uzun soluklu gezilerin en büyük harcaması yüzde elliye yakın harcaması benzine yapılıyor. Benzin sadece ülkemizde değil artık Avrupa'da falan da çok pahalı hale gelmeye başladı. Ancak Amerika'da ve petrolün çıktığı ülkelerde ucuz. Neden diye de bir düşünmek gerekiyor bu noktada zaten. İnsanlar az yakan ama istediği performansı verebilen dayanıklı motosiklet arayışına girince firmalar bu açığı nasıl kapatırız, bu pazarda payımıza düşeni nasıl kazanırız diye motosikletler üretmeye başladılar. B M W G S üç yüz on, e, Versys üç yüz X, e, Honda Africa Twin görünümlü yüz doksan C C'lik bir adventure motosiklet ürettiğini söyledi ama pek adventure değil bence. Alaşım jantları ve ara-, e, asfalt lastikleri var. Süspansiyonları falan da çok uygun değil. Sadece Africa Twin'in grenajlarını küçültüp de üstüne yapıştırmışsın gibi duruyor. Böyle başlangıç adventure motosikleti artık nasıl oluyorsa öyle bir şey. Hani böyle garip garip hibrit motosikletler ortaya çıkmaya başladı. Kawasaki Versys üç yüz e, zaten maalesef Ninja üç yüzün bloğu birebir kullanılarak yaratılmış bir motosiklet. Öyle bir enduro motosikleti düşünün ki, çünkü enduro kategorisi altında satılıyor. İşte on üç bin on dört bin neyse maksimum deviri onu çeviriyor. on bir bin devirde ama maksimum güce üre-, ulaşıyor. Yani enduro motosikletlerinde aradığımız düşük devirlerde yüksek gücü sunmuyor. Yani bu pazarı gören motosiklet firmaları aynı zamanda kendilerini de hani işine gelecek şekilde nasıl yediririz, yeni bir dizayn gerektirmeden nasıl işte grenajla, süspansiyonla, lastikle bunu iteleriz çabasında modeller üretmeye başladılar. Ve gerçekten kalabalıklaşmaya başladı. Her gün yeni bir model ortaya çıkıyor.
Yani tabii bir sürü motor ortaya çıkıyor. Her gün yeni bir model ortaya çıkıyor. Bu sefer şarjım bitmedi. Bu sefer hafıza kartında yer yokmuş. Ben farkında değilmişim. Bir sürü konuştum, konuştum, konuştum kaldı. Ama iyi oldu, böyle baka baka bir şeyler anlatabilirim. Şimdi hemen konuya giriyorum. V-Strom iki yüz elli aşırı ağır. Yani kaç geçiyor? yirmi beş beygir, yüz seksen kilo. Lastikleri zaten büyük. Hani üretilen gücü iletmekte zorlanacak. Alaşım jant. Yani Enduro, Offroad, Adventure falan derken işte Touring de biraz karıştırayım. Ama işte görüntüsü olsun da motoru pek şey olmasın falan derken ortaya böyle bir şey çıkmış. Yani güzel görünüyor böyle çantalı mantalı falan hoş da keşke daha hafif olsaymış. Daha bir gideri olurmuş. G S üç yüz on açmış mıyım? G S üç yüz on zaten muhtemelen güzel olacak, hani B M W işi yapıyor. Pahalı olacaktır muhtemelen ama güzel olacağı da kesin neredeyse. B M W'den bekleneni yapacak yine. Bunu geçersek Versys üç yüz hakkında bayağı bir konuşmak istiyorum ben. Böyle içine Ninja üç yüz motor koyup itelemişler demiştim ama Instagram'da da yazdım. Bundan sonra dişli ayarlarıyla oynanmıştır, o ayarlanmıştır dendi. Evet, mutlaka oynanmıştır. Ama hani dikkatimi çeken benim bambaşka bir şeydi. Versys üç yüzü açalım. Yani çok güzel görünüyor gerçekten. Lambaları falan, rengi çok hoş.
Dikkatimi çeken şey şuydu ama maksimum gücü on bir bin devirde veriyor. Yani hakikaten Ninja üç yüz motoru var içinde. Okey. Ee, C R F'de de zaten C B R iki yüz ellinin motoru var. Ama C R F'de maksimum gücü sekiz bin beş yüz devirde alıyorsunuz. Bunu da on bir bin devirde alıyorsunuz. Yani enduro olarak kabul edilen bir motosiklette bu gerçekten biraz garip kalıyor. İstediğin kadar dişliyle oyna. İlginç bir şey yani on bir bin devirde maksimum güç olması. Mesela C B R iki yüz elli R'da on dörde otuz sekiz dişli oranı var. C R F'de on dörde kırk. İşte sekiz bin beş yüz devirde veriyor. Arka dişliyi biraz büyütmüş. Bir idare eder seviyelere getirmiş. Ee, referans olsun diye söyleyebilirim. Şunu benim en sevdiğim, işte bu alanda böyle kral olarak gördüğüm motosiklet Husqvarna yedi yüz bir. O maksimum gücünü yedi bin devirde falan veriyor. Yani on bir bin devir nerede, yedi bin devir nerede, sekiz bin beş yüz devir nerede? Arada mutlaka farklar olacaktır. Bu hani benim dikkatimi çekip böyle beni gıcık eden bir noktaydı. Yani bunu sürülmeye başladığı zaman tepkilerden falan filan net bir şekilde göreceğiz. Onun dışında üzerine konuşmak istediğim diğer motosiklet tabii ki de C R F iki yüz elli Rally. Ya çok güzel görünüyor motosiklet. Muhtemelen size çok güzel görünmüyor ama bakayım. Açın yazın bakın, yani gerçekten çok güzel görünüyor. Ee, kısaca bahsetmem gerekirse yani bu da Rally adını hak etmeyen bir motosiklet bence. Çünkü şimdi C R F iki yüz elli kullanıyorum bayağıdır. Ee, C R F iki yüz elli L yüz kırk yedi kilo, bu motor yüz elli yedi kilo. Deposundan falan da kaynaklanan işte A B S var vesaire, ondan kaynaklanan bir artış söz konusu. Ee, on kilo artış var. Peki beygir artışı ne kadar? bir. C R F iki yüz elli yirmi üç beygir, bu yirmi dört beygir. Yani gitmez demiyorum ama yani hevesimiz kursağımızda kalacak. Bu motosiklet, bu görüntü, bu beklenti, işte ne zamandır bekleniyor falan filan. Binildiği zaman insanların hevesi kursağında kalacak. Hani o ağırlığa bu beygir yine dönüp dolaşıp denecek ki bu motosiklet gitmiyor. Başka ne var? Ha, bu işte yeni çıkan düşük ya da işte orta segment hacimli uzun yol motosikletlerinin kralı. Şimdi her şeyi kapatacağım müzik hariç. Benelli T R K beş yüz iki. Görünmüyor değil mi? Olsun, söyledim ben. Şimdi Benelli T R K beş yüz iki muhtemelen fiyatı çok uygun olacak ve iki yüz on kilo. Kaç beygir? kırk yedi beygir, iki yüz on kilo. Yani uygun. Gerçekten uygun. yirmi litre deposu var zaten. Git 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 bitmeyecek. Dayanıklı mıdır o konuda hiçbir fikrim yok. Araştırmadım, bakmadım. Maksimum gücünü sekiz bin beş yüz devirde veriyor. Bu da ideal dedim C R F konusunda yani. Daha idealleri olabilir tabii ki ama on bir bin devirden iyi yani. İki silindir uzun yolda da sizi mutlu edecek bir motosiklet. Yerden yüksekliği ve sele yüksekliği falan çok uygun. Benim hoşuma gitti. Ben bunu bekliyorum yani, gelsin böyle gideceğim. Ben buna binmek istiyorum, denemek istiyorum. Belki de alacağım diyeceğim. Alır mıyım bilmiyorum. Ben daha C R F'yi seviyorum ya ben şimdi. <laughs> Neyse.
Çok gizli bir kaynaktan aldığım bilgiye göre kırk beş tane gelecek Türkiye'ye. En heyecanlı beklediğim motosiklet bu. Yani C R F iki yüz elli Rally'e de denemeyi çok istiyorum. Ama bu motosiklet birazcık oyun değiştirici olacak gibi görünüyor. T R K beş yüz iki. Tam böyle boşluğa cuk diye oturacak bir motosiklet. C R F iki yüz elli çünkü rally. Ee, biliyoruz ki pahalı olacak. altı bin dolara satılıyor. Bu da demektir ki Türkiye'de yirmi beş bin liraya falan satılacak. Alır mıydınız on beş bin liraya C R F iki yüz elli L'yi almazken? Bilemiyorum. Elbette ki güzel binmek istiyoruz ama sıkıntı büyük. Böylece konuyu kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.